Zikrin önemi ve faziletini bildiren ayet-i kerimeler. Beni zikrediniz, anınız ki, ben de sizi anayım. Bana şükredin ve küfre sapmayın. Bakara Suresi yüz elli iki. Allah'ı çok zikret ve gece gündüz onu tesbih et. İli İmran Suresi kırk bir. Allah'ı nefsinde, içinde huşu ve korku ile an, gece gündüz açık gizli onu zikret, sakın gafillerden olma. R F Suresi iki yüz beş. Kalpleri Allah'ı zikretmek hususunda katılaşmış olanlara yazıklar olsun, işte bunlar apaçık dalalettedirler. Ez-Zümer yirmi iki. İman edenlerin kalpleri ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Kalpler ancak Cenab-ı Hakk'ı anmakla mutmain olurlar. Ra'd Suresi yirmi sekiz. Namaz kılınız, muhakkak ki namaz, insanları kötülüklerden ve inkara sapmaktan korur. Allah'ı anmak en büyük ibadettir. Ankebut Suresi kırk beş. Allah'ın azabından korkarak, Rabbinin rahmetini umarak gecenin ilerleyen saatlerinde secdeye kapananlar, ayakta durur halde taat ve ibadet eden kimseler, Allah'ın rahmet ve mağfiretine nail olurlar. Zümer Suresi dokuz. Onlar, ayaktayken, otururken, yan yatarken Allah'ı zikrederler ve göklerin ve yerin yaratılışı konusunda düşünürler. Ve derler ki, Rabbimiz, sen bunu boşuna yaratmadın. Sen pek yücesin, bizi ateşin azabından koru. Ali İmran Suresi yüz doksan bir. Namazı bitirdiğinizde, Allah'ı ayaktayken, otururken ve yan yatarken zikredin. Artık güvenliğe kavuşursanız namazı dosdoğru kılın. Çünkü namaz, müminler üzerinde vakitleri belirlenmiş bir farzdır. Nisa Suresi yüz üç. Ey iman edenler, bir toplulukla karşı karşıya geldiğiniz zaman, dayanıklılık gösterin ve Allah'ı çokça zikredin. Ki kurtuluş, felah, bulasınız. Enfal Suresi kırk beş. Andolsun, sizin için, Allah'ı ve ahiret gününü umanlar ve Allah'ı çokça zikredenler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Ahzab Suresi yirmi bir. Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin. Ahzab Suresi kırk birinci. Allah, kimin göğsünü İslam'a açmışsa, artık o, Rabbinden bir nur üzerinedir, öyle değil mi? Fakat Allah'ın zikrinden yana kalpleri katılaşmış olanların vay haline. İşte onlar, apaçık bir sapıklık içindedirler. Zümer Suresi yirmi iki. Andolsun biz Kur'an'ı zikr, öğüt alıp düşünmek için kolaylaştırdık.
Fakat öğüt alıp düşünen var mı? Kamer Suresi, otuz iki. Rabbinin ismini zikret ve her şeyden kendini çekerek yalnızca ona yönel. Müzzemmil Suresi, sekizinci. Ve sabah, akşam Rabbinin adını zikret. İnsan Suresi, yirmi beşinci ayet. Ey mene edenler! Sakın mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın. Kim böyle yaparsa, işte onlar hüsrana uğrayanların ta kendileridir. El-Münafikun dokuz. Öyle yerler vardır ki, onları ne ticaret ne de alışveriş Allah'ı zikretmekten, namaz kılmaktan ve zekit vermekten alıkoyamaz. Onlar, kalplerin ve gözlerin dehşetten, allak bullak olduğu bir günden, kıyametten korkarlar. Enir, otuz yedi. Resulüm! Sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz, hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı zikretmek, şüphesiz en büyük iştir. Allah yaptıklarınızı bilir. El-Ankebut, kırk beş.